İzmir, Bayındır, Kızıloba Yaylası'nda 204 metre 1, 271 metre 1, iki tapu. Şu şekilde yolu var. Şöyle birer konteyner koyma yeri gibi yer yapılmış içine. İki tapu, eğimli zeytinlik. Toplam 500 metrekare zeytinlik. Manzarası şu şekilde. Kızıloba Yaylası'nda doğa harikası. Şu şekilde aşağısı dere. Dereye kadar da bu yerden sonra hazine arazisi. Tapu alanı 500 metrekare. Kullanım alanı 1200 metrekare gibi. Aşağısı dere, yaz kış akan bir su. Yolu şu şekilde. Toprak yol. Yaylada. Yerde şurası. Şöyle yolun altı.